Üniversitesi Rektörü,
Bayramımız kutlu olsun.
Vali Yardımcıları,
Bayramımız kutlu olsun.
İl Jandarma Komutanı,
Hasan Hocam, bayramımız kutlu olsun.
İl Emniyet Müdürü,
Başkanım bayramımız kutlu olsun.
İl Genel Meclis Başkanı, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri, Hava Meydan Komutanı,
Bayramımız kutlu olsun.
Siyasi Parti İl Başkanları,
Bayramımız kutlu olsun bakanım. Bayramımız kutlu olsun.
İl Müftüsü,
Bayramımız kutlu olsun.
Eşyedi Kapalı Cezaevi Müdür Vekili, Muş Denetimli Serbestlik Müdürü, Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü,
Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Başkanım bayramımız kutlu olsun.
Muş Meteoroloji İl Müdürü, Meteoroloji Meydan Müdür Vekili, Kadastro Müdürü, Tapu Müdürü, VEDAŞ İl Müdürü, Muş Alparslan İl Mühendislik İşletme Müdürü, Gençlik ve Spor İl Müdürü, Rehberdar, Özel Kalem Müdür Vekili, İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü, İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü, İl Afet ve Acil Durum Müdürü, İl İdare Kurulu Müdürü, İl Yazı İşleri Müdürü, İl İdare ve Denetim Müdürü,
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Yağış var mı? Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü,
Bayramımız kutlu olsun.
Baro Başkanı,
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü, İdari Hizmetler Şube Müdürü,
Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun.
112 Çağrı Merkezi Müdürü, İl Göç İdaresi Müdür Vekili, İl Sosyal ve Proje Müdür Vekili, Açık Kapı Şube Müdürü, Bilgi İşlem Şube Müdürü, İl Kültür ve Turizm Müdürü,
Senin bayramımız kutlu olsun. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
İl Milli Eğitim Müdürü,
Müdürüm bayramımız kutlu olsun.
Askerlik Şubesi Başkanı, İl Sağlık Müdürü,
Bayramımız kutlu olsun.
İl Sanayi ve Teknoloji Müdürü,
Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.
Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun.
Organize Sanayi Bölge Müdürü, KOSGEB Muş Müdürü,
Müdürüm bayramımız kutlu olsun.
DAKA Muş Temsilcisi, İl Tarım ve Orman Müdürü, Orman İşletme Müdürü, Tarım ve Kırsal Kalkınma Destekleme İl Koordinatörü, Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürü, Toprak Mahsulleri Ofisi Müdürü, Resmi İl Şube Müdür Vekili, İl Müsait Müdürü.
Bayramımız kutlu olsun. Müdürüm bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Bayramımız kutlu olsun. Sağ olun.
Evet. Bayramlaşmaya çocuklar size başlıyoruz. Güçlü bir sağ ol sesi bekliyoruz sizden ona göre. Sporcular. Tüm sporcular, bayramınız kutlu olsun. Sizler de sağ olun. Bayramımız kutlu olsun. Aa, jimnastikçiler. Güzel gösteri var mı? He? Herkes burada mı? Jimnastik takımı. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun. Aferin size. Kıymetli protokolü, baş tacımız, şehit yakınlarımız, kahraman gazilerimiz ve kıymetli aileleri, kahraman askerlerimiz, polislerimiz, jandarmamız, kıymetli öğretmenlerimiz, geleceğimizin teminatı sevgili öğrenciler, kıymetli gençlerimiz, saygıdeğer hemşehrilerim, basınımızın güzide temsilcileri.
Bugün geçmişten aldığımız güçle geleceğe emin adımlarla yürürken bağımsızlığımızın, milli irademizin ve yeniden doğuşumuzun sembolü olan Cumhuriyetimizin 102. yıl dönümünü kutlamanın gururunu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Bayramımız kutlu olsun. 1071 Malazgirt Zaferi'nde Sultan Alparslan ve kahraman ordusu canları pahasına kazandıkları o büyük zaferle bu toprakları bize ebedi vatan kılmış, Anadolu'nun kapılarını sonsuza dek açmıştır. İşte o ruh, o inanç ve o kararlılık Cumhuriyetimizin temelini oluşturan istiklal mücadelemize de ilham olmuştur. Bu kutlu gün milletimizin azmiyle, inancıyla, fedakarlığıyla yazdığı büyük bir destanın yıl dönümüdür. Cumhuriyet Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da can vererek kazanılan istiklalin milletimizin iradesiyle taçlanmış halidir. Saygıdeğer Muşlular, tarih boyunca birçok büyük devlet kurmuş, gittiği her yere adalet, hoşgörü ve huzur götürmüş bir milletin evlatlarıyız. Malazgirt Ovası'nda atılan o ilk adım yalnızca bir zafer değil, adaletin, hoşgörünün ve medeniyetin bu topraklara kök salmasının başlangıcıydı. O günün ruhu bugün hala bizleri bir arada tutan, geleceğe umutla bakan en güçlü harcımızdır. Cumhuriyet bu birikimin üzerine inşa edilmiş, herkese eşit fırsatlar sunan, her vatandaşını aynı bayrak altında birleştiren bir yapıdır. Bugün Cumhuriyet her renkten, her inançtan, her düşünceden insanımızın ortak paydası, ortak umududur. Türkiye Cumhuriyeti hepimizin eseridir. Bugün geldiğimiz nokta bir asrı aşan kararlılığın, inancın ve emeğin en somut göstergesidir. Artık günümüzde savunmadan sanayiye, tarımdan eğitime, bilimden teknolojiye kadar her alanda kendi gücünü üreten, hedeflerini büyüten ve dünyada söz sahibi olan bir Türkiye var. Ancak bizler biliyoruz ki Cumhuriyet sadece korunarak değil, üreterek, geliştirerek, çalışarak yaşatılır.
Millet olarak birliğimizi, kardeşliğimizi, dayanışmamızı koruduğumuz sürece hiçbir güç bu yükselişi durduramayacaktır. Dün vatanına ve istiklaline sahip çıkan bu millet bugün de birlik ve beraberliğini, huzurunu, geleceğini koruma iradesini aynı kararlılıkla sürdürmektedir. Çünkü biz aynı bayrağın gölgesinde birleşmiş, aynı idealle büyüyen bir milletiz. Sevgili gençler, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz" sözü bugün her birinizin sorumluluğunu ve gücünü ifade etmektedir. Cumhuriyet sizlere emanettir. Sizler bilimin, sanatın, sporun, teknolojinin ışığında bu emaneti geleceğe taşıyacak, Türkiye'yi daha güçlü yarınlara ulaştıracaksınız. Kendinizi geliştirin, üretin, sorgulayın ama asla bu toprakların ruhunu, tarihimizin onurunu unutmayın. Ecdadınızın kahramanlığına yakışır bir bilinçle Cumhuriyetimizin meşalesini elinizde daha yükseğe taşıyın. Kıymetli hemşehrilerim, 102 yıldır olduğu gibi aynı inanç ve kararlılıkla Cumhuriyetimizi yaşatacak, yüceltecek ve daima ileriye taşıyacağız. Bu duygularla Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, milli mücadelenin tüm kahramanlarını, vatanı için can veren aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyor. Cumhuriyetimizin 102. yılını en içten duygularımla kutluyor. Sizleri en kalbi duygularımla, sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.